Evet, selamünaleyküm dostlar, ben Salman Yücel. Fransa Besançon'dan herkese merhaba diyelim. Şöyle bir video yapalım dedim. Bugün günlerden pazar. Güvercinleri, hava güzel, şöyle güvercinleri biraz dışarı çıkarttım. Bildiğiniz gibi bu zamanda tüyde kuşlar, tüy zamanı. Kuşlara şöyle biraz duş verdik. Duşlarını almaları için su koydum. Yavruları bekliyoruz. Kanat dizmelerini bekliyoruz. Yazın baharın uçurmuş olduğumuz yavrular vardı. Bir çiftini eşe attım. Hem kanat değiştirsin hem yavruya koysun, eke olsun diye. Kanattan sonra, yavrudan sonra işte onu da uçuracağız. Baharın uçurduğumuzda çok memnun kalmıştım o kuştan. Şimdi tekrardan onu eşe attık. Diğerlerinde bakıyoruz işte, azalttık kuşlarımızı da. Gerçi bir 5 tane fazladan kuşumuz oldu. Önceden sahiplendirmiş olduğumuz beyazlar vardı. Arkadaş kuşlara bakamadı. Onları getirdi tekrardan. İki çift, bir çift yavru, bir çift eke, bir tane de büyük dede vardı, onu getirdi. Onları da yeniden sahiplenmiş bulunduk. Bakalım kısmet. İnşallah kanat tüyü değiştirdikten sonra tekrardan uçurmaya başlayacağız. Şöyle bir kuşlarımıza bakalım. Evet. Kuşları önüne su koydum. Yıkanmalar için. Beyazlar gördüğünüz gibi bunlar önceden sahiplendirmiştik. Ben gerçi 3 tane, 2 tane vermiştim. 5 olarak, 6 olarak geldi. Birini arkadaş buraya bırakırken kaçırmış. Yavru onun orada olmuştu. Hayvanlar şöyle biraz sıcak, ferahlasınlar diye duş koydum. Biraz bici bici yapsınlar, yıkansınlar. Kendilerine gelsinler. İçlerinden iki tanesini, iki beyaz yavru var, onları uçuruyorum. Yavaş yavaş bel kırmaya, götlemeye başladılar. Bir haftadır antrenman veriyordum yerlerine alışsınlar diye. Şimdi yerlerine alıştılar. Onlara yeniden uçum vereceğiz. İnşallah işten sonra akşamları geldiğimizde uçuralım, bir bakalım ne çıkacak ne çıkmayacak. Bildiğimiz kuşlar ama yine de uçuralım, görelim. Tüye girmemişler. Kanat sayıları da daha erken. Kanatlara başlamamışlar dökmeye. Yani nereden baksan bir 6-7 tane kanat var daha. Bunlar uçar. Havalarda o kadar sıcak gitmiyor şu sıralar. Kuşu engelleyecek kadar bir sıcak yok.
Diğer kuşlarımızı da yine ayırdık. Aynı şekilde erkekleri, dişileri. Onlar o şekilde duruyorlar. Erkekler bir tarafta, dişiler bir tarafta. Köpeğimizi verdik. Bildiğiniz gibi bir tane kangalımız vardı. Onu bir arkadaşa sahiplendirdim. Onu verdim artık. Çünkü onun yüzünden bayağı bir engel yaşadık. Sıkıntı yaşadım. Güvercinleri uçuramıyorduk. Tavuklar var. Tavukları bırakamıyordum. Güvercinler alışamadıydı ona. Daha doğrusu o da güvercinlere alışamadıydı. Güvercinlere saldırıyordu. Onu getirdikten sonra kuş uçurumunu bıraktıydım. Onu verdik. Ha, biraz üzüldüm ama vermek zorunda kaldık. Güzel bir köpekti. Güzel bir kangaldı. Daha 19 aylık, 20 aylık bir yavruydu. Şimdi 20 aylık oldu. Verdiğimiz yerde de mutlu. Geniş bir bahçesi var arkadaşın. O bahçede duruyor. Benim burada bildiğiniz gibi bağlıydı. Bağlamak zorunda kalıyordum ama her akşam gezdiriyordum. Köpek işi biraz daha zahmetli bence. Güvercin gibi falan değil. O biraz daha zahmetli. Her gün geleceksin, ilgileneceksin, gezdireceksin. Çok iş, çok iş. O işte zor. Bu kuşlarımız şöyle bir yıkansın. Bunları içeri tıkayım. Ondan sonra diğerlerini çıkaracağım. Sularını değiştireyim. Bir de diğerleri bıcı bıcı yapsın. Bunlar kuruduktan sonra bunlar girer. Biraz da diğerleri bıcı bıcılarını yapsın. Ondan sonra diğerlerini çıkarırız inşallah. Evet, bunlar bıcı bıcılarını yaptılar şimdi. Hadi geç bakayım. Geç. Geç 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 geç. Bu boz yavruyu da uçurmaya başladım yeni yeni. Geç haydi. Geç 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 geç. Geç hadi ben. Hadi ben geç geç. Hadi ıslanmış o. Şimdi şunu ayıracaklarım var. Neyse biraz böyle bir çekeyim sonra ayırayım bunları. Bu iki tane kirlilerden var. Kara kirlilerden. Şu beyazlar şu öten dede. Şu arkada dolanan oğlu. Şunlar oğlunun yavruları. Bu da veya bu dedenin kızı oluyor şurada. Ve gök de gerçi bunun kızı. Bu bozlar da 10 binlikler. Öyle diyelim. Kümes temizlemeye de herhalde 10. ayın sonuna, 10. ayın başına falan başlarız artık. Buraya kirlileri bırakacağım. Burada kirliler duruyor. Burada iki tane gökler var. Bunları baharın uçurmuştum. Biri sarı göz olması lazım. Şu baştaki benim sağ taraftaki sarı göz, onu uçurdum. Güzel oynamaya başladı. Yüksek metrajlı bir kuş. Bol taklalı ama taklayı ben eminim kanat tüyü değiştirdikten sonra azaltacağına. Yani azaltacak derken biraz düşüreceğine eminim.
Burada dişiler var. Damızlık dişiler var. En yukarıdaki dişi var. Dumanlı dişi. Şunun ikisi yavru. Bunları kendime ayırdım. 10 binliklerin yavruları. Çok hoşuma gitti bunların. Bunlardan uçurduk ama bu yavrular biraz daha hoşuma gitti. Bunları kendime ayırdım. Yani bir perçemli kanat tüyü değiştiriyorlar bunlar da burada. Bunları da yeni getirdim bu tarafa. Diğer taraftaydı. Aşağıda ebeleri var. Gök ak kuyruk var. Kümesler bayağı battı. Tüyden dolayı ellemiyorum. Tüy falan bir bitsin inşallah. Ondan sonra temizlik yapacağız. Şimdi yapsam da bir faydası olmuyor. Yine aynı şekilde olacak. Efendime söyleyeyim. Uşaklar. Hı. Dişi çıkmış. Bu erkeğimiz yazın uçurdum. Hala yaz ayındayız da baharın uçurdum. İkinci ayda, üçüncü ayda, dördüncü aya kadar uçurdum. 75 seferlik kuş. Bunu şimdi kanatları son birde. Onları da değiştirdikten sonra inşallah o zamana kadar da yavruya kusar. Dişisi aşağıda boz 10 binliklerden. Bunu inşallah yine yavruya kustuktan sonra bir çift yavrusunu alayım. Ondan sonra bir antrenman verip uçuracağım. Eminim yani yine güzel işler yapacağına. Daha böyle aklı başında oynayacağına eminim. Yavruya kusunca biraz daha değişir. Şimdi de erkekler tarafı. Yukarıda bir kirlimiz var. Erkekler burada iki tane genç var. Yine kendim ayırdıklarımdan. Diğerleri zaten 10 binlikler, polis. Kupaya uçurduğum erkeğin bir çift keçi sinek uçurduğum vardı. Onun kardeşi var. Bir tane erkek uçurmuştum kupaya. Çok hoşuma gitmiş. Onun bir tek kardeşi var. Dişi başka yumurtlamadı. Bir tane yumurtladı. Bir tane yavrularını aldım. Daha alamadım. Dördüncü aydan beri bir tane yavrular var. Dişi yumurtlamadı. Ben de ayırdım en sonunda. Burada böyle arkadaşlar. Evet. Biraz çevre düzenlemesi yapacağız. Köpek buraları kırdıydı. Dün 3 tane tavuğumu tilki yemiş ya. Dün kapılar açıktı. Dün 3 tanesini tilki yemiş. Böyle kapatayım kümesin üzerinde.
Bir tane horoz vardı. Siyah horozum vardı. Bir tane de iki tane de tavuk. Bu kırmızılardan. Onları yemiş. Tavuk sayımız da düştü. Bunlar da yumurtlamıyor zaten, öyle yiyip içip yatıyorlar bakayım. Bir tane yumurtlayan vardı, onu yemiş. Biraz rahatsız tavuklar. Onlara da antibiyotik verdim. İlaç verdim. Düzelsinler biraz da. İnşallah ondan sonra geri yumurtaya başlarlar. Köpek varken tilki gelmiyordu buraya. Köpek gitti, tilki geldi. Hepsinin birbirine şeyi var ya abi. Köpeği beslesen kuş uçuramıyorsun, tavuk çıkaramıyorsun. Köpeği versen tilki geliyor. Sansar geliyor. Ben de şaşırdım vallahi. Ne yapacağımızı. Evet dostlar. Cümleten selamünaleyküm diyelim. Allah'a emanet olun. İnşallah 10. ayın sonunda veya 10. ayın başında yeniden uçuracağım iki tane kuşum var. Ekeye. Birkaç tane de yavru var, onları uçuruyorum. Onları da inşallah paylaşacağım yavruları. Ama 10. ayın içerisinde iki tane ekeye kuş uçuracağım. Onların paylaşımlarını yaparız. Cümleten selamünaleyküm diyelim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.